Heyecanla bekliyoruz. Humus yedim de yumurtalı humus yemedim. Görselde de çok.
Şimdi bunu yiyeceksin ve tadına bakacaksın.
Zaten acıkmıştım.
Bunu bir servis yapalım.
Tam öyle bir şey var. Mesela humus bir yerde yavan kalıyorsa yumurta onu tamamlıyor gibi bir hissi var.
Evet, aynen. Hatay'da ona beton diyorlar. Yiyorsun, oturuyor. Evet.
Tadına bakabilir miyim?
Gerçeğini bize söyleyin. Bizim duyduğumuz kadarıyla unsuz yapılan tek yer burası diye biliyoruz. Evet.
Abi bir kaşık alıyoruz. Bunu aşağıya çektim.
Evet. Kaşık aracılığıyla onu, evet, aynen.
İçine koydum, temizledim.
İstanbul falafele daha çok vakıf. Suriyeliler geldikten sonra İstanbul daha çabuk öğrendi.
Bir de abi yediğin şey sağlıklı yani o.
Sanki bir de ben diyor formülü buldum diyor.
Birazdan o sosu yapacağız. Gerçekten hikaye bir sos.
İşi severek yapman önemli.
O yüzden vücudumuza iyi bakmamız lazım.
Sen ne kadar enerjini yüksek tutarsan işte sana o kadar bakıyor. Ben diyorum hep tahini seviyorsan bu sosu seversin.
Çok iyi ya. Arkadaşlar yeni bir videodan herkese selam. Bugün sizi bir yere götürüyorum. Nohut Falafel diye bir yer. Sizi Yasin abiyle tanıştıracağım. Bir de falafel nasıl yapılıyor onun püf noktalarına bakacağız. Aynı zamanda muhtemelen humus, tahin sosu gibi böyle şeyler de yapabiliriz. Gidelim, vallahi hiç ben de bilmiyorum, gidince göreceğiz ne yapacağımızı. Yasin abi Hatay'dan bir abimiz. Şu an Kadıköy'de Nohut Falafel diye bir yeri işletiyor. Yaklaşık bir yıl önce tanışmıştık kendisiyle ve gerçekten el becerisi çok iyi bir abi ve o yüzden sizi de tanıştırmak istiyorum onunla. Ondan mutfağa dair bir şeyler görüp götürebiliriz. Ben de aynı şekilde. Bu videonun da hikayesi oradan geliyor. Deneyimleyelim, öğrenelim ne var ne yok. Falafel tatmayanlar için şunu söyleyebilirim. Yani et sevebilirsiniz ama falafel de ayrı bir hikaye ve besin değeri çok yüksek bir yemek. Yemeyenlere şiddetle tavsiye ederim falafel. Nohuttan yapılan bir yemek. Ee, sanırım Suriye'ye falan dayanıyor. Lübnan, Suriye o taraflardan gelen bir yemek kültürü. Ve nohut falafele gelmiş bulunuyoruz. Geçelim bakalım kim var, bizi kim karşılayacak. Selamun aleyküm.
Aleykümselam, geldin mi?
Evet, neredesin?
Gel bakalım, gel. Hoş geldin.
Hoş buldum. Ne haber?
Gel şimdi o zaman ilk önce bir çay içelim.
Çay içelim.
Çay içelim.
Tamam, çay içelim.
Hadi çay içelim.
Tamam, biz bir çay içelim, görüşeceğiz. Abi başlıyoruz galiba.
Evet, başlayalım. Bugünkü olayımız nedir? Şimdi ne yapalım?
Ne yapıyoruz hocam bugün?
Şimdi bugün mesela şöyle yapalım. Gelen misafirlerin genelde buraya neden geldiğini ben size anlatayım. Buraya gelme sebebi çoğu insan glutensiz besleniyor. Çoğu insan vegan besleniyor. Çoğu insan bunlar olmayıp da sağlıklı beslenmek isteyen insanlar var. Bizim yanımıza gelen et hariç bütün mutfaktan esinlenerek bir şeyler yapmaya çalışıyoruz ve onları tatmaya geliyorlar. Humus özellikle bizim buranın en baş e, mezesidir. Bizim yanımızda ana yemeğidir. Tabii ki falafel de aynı şekilde. Humusta iki bin on sekiz yılında otuz ülke iki bin yüz yarışmacı içerisinde dünya ikinciliğini de aldık. E, humus bizim şiddetle tavsiye ettiğimiz bir e, mezedir. Buraya gelen misafirler ne yapıyor? Bir tane örnek tabak yapalım.
Hı hı.
Buradan bu tabağı alıyoruz ve biz e, her gün sekiz dokuz tane meze yapıyoruz. Buradan dört tane mezeyi seçiyorlar. İstediği mezeyi seçiyorlar ve o mezeye karşılık yanına ufak bir salata, beş tane falafel, mesela böyle bir tabak yapıyoruz.
Abi benim mesela vurgulamak istediğim misafirlerden ziyade bizi izleyen insanlara ne anlatabiliriz? Yani niye insanlar humusla veya vegan beslenmeliler, vejetaryen veya glutensiz beslenmeliler?
Şimdi tabii, tabii şimdi bunu şöyle söyleyeyim, artık e, çağımız öyle bir çağ ki insanlar sağlıklı beslenmek istiyor. Bol e, vitaminli ve proteini yüksek yemeklerden e, tercih ediyorlar. Mesela nohut, yani protein, et kadar proteini olan bir şey. Falafel aynı şekilde nohutla yapılıyor.
Yapacak mıyız bugün beraber?
Tabii ki birlikte falafel de yapacağız. E, ve İstanbul'da ilk ve tek yumurtalı humus yapacağız.
Tamam, harika.
Yani onu seninle birlikte yapmak istiyorum.
Tamam.
Seninle birlikte falafeli de dökmek istiyorum. Falafel de biz araştırdığımız kadarıyla, yani bunu e, internette ve etraftaki falafelcilerden araştırdığımız kadarıyla unsuz falafel yapılan tek yer burası. Yani bunu biliyoruz. Lütfen yanlışım varsa, böyle bir yer varsa bize bildirin. Çünkü biz bilmiyoruz. Yani araştırdığımız kadarıyla unsuz yapılan tek yer burası.
Hı. O zaman şef sensin. Nereden başladı? Ben joker eleman olarak geldim.
<laughs> Tamam, bugün ne yapalım? Şimdi mesela e, şu an e, arkadaşım falafel döktü. Yakından bir bakalım. E, falafelimiz böyle kızarıyor.
Bunlar kendiniz yapıyorsunuz.
E, tabii buradaki nohut e, bir gün önceden ısıtıyoruz. Farklı baharat ve yeşilliklerle marine ediyoruz.
Hı.
Dinlendikten sonra kalıbımız var. E, el e, aparatımız. Az sonra onunla bir deneme yapacağız zaten. Bu aparat e, standarttır. Bütün dünyada standarttır. Ya ortası delik olmalı ya da komple kapalı olmalı.
Hı.
Biz komple kapalı aparatla falafelimizi yapıyoruz.
Olanı.
Ha, fark eden bir şey yok. İkisinin de gramaj aynıdır.
Evet.
İkisinin de e, içindeki işte lezzet yapan ustanın el emeğine bağlı bir şey. Biz de elimizden geldiği kadar e, kaliteli güzel bir şey yapmaya tabii ki çalışıyoruz.
Anladım. Abi ben aslında tam da anlamadım ne yapacağız bugün.
Heh, tamam, ne yapacağız? Bir tane yumurtalı humus yapalım birlikte.
Yumurtalı humus yapalım.
Tamam.
Tamam.
Sonra birlikte falafel dökelim.
Tamam. Olur.
Tamam. Sonra ortaya kendimize burada e, Hatay'ın meşhur bir biberli ekmeği var. Masamızı kurduğumuz zaman bir de güzel bir biberli ekmek yapalım.
Tamam. Olur abi, yapalım.
Tamam, onu da yapalım. E, tabii ki hepsini hazırlayacağız.
Ben aslında göstermek istiyorum. Yani nasıl hazırlanıyor, ne oluyor.
Tek tek yavaş yavaş yapacağız. Mesela bir yumurtalı humusla başlayabiliriz.
Tamam, harika. Mutfağa geçiyoruz.
Ha, aynen. Gel gel. Havasını mavasını hazırlayayım. Her şeyini hazırlayayım ki. Onu.
Şu şimdi yumurtalı bir humus mu yani?
Yok, o sadece humus. Şimdi yumurtalı humus başka bir şey.
Bu sadece humus. He, tamam. O zaman humusun üstüne yumurta koyacağız. Öyle bir şey.
Aynen öyle olacak.
Heyecanla bekliyoruz. Tadına bakacağım ben de. Hiç yemedim. Humus yedim de yumurtalı humus yemedim.
Sarımsak limon sosu alabilir miyiz?
Vietnam'da ben ne içtim abi biliyor musun?
Ne işte?
Yumurtalı kahve.
Yumurtalı kahve hiç duymadım.
Yemin ederim. Kahvenin içine yumurta koyuyorlar bayağı. Yoğurtlu kahve var.
Güzel bir kahve eksperinden bir şey duymuştum. Ee, arkadaş kahve eksperi dedi ki bir gün bir yerden bir kahve aldım dedi. Kahvenin dedi e, bir kilometre ilerisinde kakao bahçeleri vardı dedi.
Hı hı.
Hayatımda dedi içtiğim en güzel kahveydi dedi. Direkt kakao içine koysam bu kadar lezzetli olmaz ama toprağın altında bir kilometre ileriden diyor kahve kakao çekirdeğinin diyor şeyin aromasını alınca diyor kahveler diyor ortaya acayip bir ambiyans çıkıyor. Mesela ben onu hiç unutmam bu arkadaşın o söylediği kahveyi.
Ya. Nerede yemiş peki?
Şey işte bilmiyorum yani nerede yediğini, nerede içtiğini ben de bilmiyorum kahveyi.
Ha.
Bak şöyle yumurtalı humus için zemin yapıyorum.
Dur abi dur, bunu kaçırmayalım ya. Abi burada.
Yumurtalı humus için böyle zemin yaptık. Bu sarımsakla limon sosumuz. Bu sosu koyuyoruz.
Hı hı. Tamam.
Kimyonumuz var. Ve pul biberimiz var. Bu humusun altına zemin olarak koyduk. Şimdi buradaki püf noktamız tavada yağımızı kızartacağız.
Evet.
Şimdi tavamıza yağımızı koyduk. İyice kızartıyoruz. Yumurtalı humus için yumurtayı da bir kaba aldık. Güzelce bir çırptık. Biraz yumurtasını koyuyoruz. Çok pişirmiyorum ben.
Tamam.
Böyle humusun üzerine alıyorum. Çekiyorum. Ve bir daha yağ kızartıyorum. Bunda karabiberini koyuyorum biraz üstüne. Ve kimyonunu bir daha üstüne koyuyorum. Şimdi pul biber yakıp üstüne dökeceğiz. Çok basit ama mükemmel bir tadı var.
Tamam.
Yani humusun kaderini tamamen değiştiriyor. Yani e, humusu hiç sevmeyen insanların bile sevebileceği bir kıvama geliyor, inanın. Şimdi son sosunu böyle döküyoruz. Tabii tereyağı da olabilir. Biz ayçiçek yağı kullanıyoruz ama tereyağı daha iyi olur. Ve üstüne en son maydanozla süsleyip tabağımızı hazırlıyoruz. Tabağımız böyle.
Abi görselde de çok iyi.
Bence şimdi bunu yiyeceksin ve tadına bakacaksın. Buna göre bir yorum yapacaksın.
Tamam. Olur, hadi yiyelim.
Hadi yiyelim. Müslüm,
Zaten acıkmıştım.
bunu bir servis yapalım.
Çekiyor musun yandan?
Abi bir şey içmeyeyim. Ya biz şimdi yemeğe çok dalmayalım da ben bunun tadına bakayım.
Tamam.
Sonra yine hazır bir şeyler hazırlamaya devam edelim. Bunun bir tadına bakayım.
Aynen. Evet Elmar, bakalım yumurtalı humusumuzu beğenecek mi? Ee, ama yumurta da çok yakışıyor.
Vallahi ben humusu çok seviyorum. Yumurtayı da seviyorum.
Bak gerçekten söylüyorum, evet.
Diyorsun.
Humusun kaderini değiştiriyor. Krema gibi altında humus, yumurta, başka bir şey.
Hmm.
İnan bunu yedikten sonra yumurtayı tek başına yemiyorlar. Artık altlık olarak illa altına humus istiyorlar.
Abi humus kendi başına ayrı bir lezzet vermiş.
Evet.
Kimyonun ve baharatların tadıyla, onu söyleyeyim.
Tabii.
Yumurtayı da ben yumurtayı zaten seviyorum. Bir oturumda beş tane yumurta yiyebilen bir insan olduğum için.
Evet. Bu da onunla bir bütün olmuş oldu.
Ve bütün olmuş gerçekten.
Hiç humusu sevmeyen bir arkadaşıma yumurtalı humus yaptım. Şimdi haftada bir kere gelir yumurtalı humus yer.
Hmm.
<laughs> Hiç sevmiyorum bile.
Tam öyle bir şey var. Mesela humus bir yerde yavan kalıyorsa yumurta onu tamamlıyor gibi bir hissi var.
Evet, aynen.
Abi ben yerim ha yalnız bunun hepsini.
Sen, sen yiyeceksin, sen bitir onu.
<laughs>
<laughs>
Aynen bak şimdi şimdi anladım ne olduğunu.
Değil mi?
Bir tamamlayıcı bir tat olmuş.
Evet. Hele baharatlarla da bütünleşince,
Yani humus baharatlarla aynen yağla belki tereyağı olsa çok daha iyi olur.
tabii tereyağı olsa çok daha iyi olur.
Humus yavan kalıyorsa yumurtalı humus tam böyle dolgunluk katmış.
Onu mesela humusun hikayesi şöyleymiş. Yani bize anlatılan bir rivayete göre Mısır piramitlerinde çalışan işçilere günde bir öğün yedirildiği söylenirmiş. Hem güçlü hem tok tutsun diye. Yani protein değeri de yüksek, gücü de yüksek. O yüzden inanıyorum ki bize de gelen misafirler günde bir öğün yiyor. Ve çok kez bunu da duyduk. Mesela akşam yiyorlar, ta diyorlar ertesi gün akşama kadar hiçbir şey yeme ihtiyacı duymuyoruz diyorlar. Tok tutuyor. Mesela bizde bakla var. Tahinli bakla ezmesi. Hatay'da ona beton diyorlar.
Aha.
Yiyorsun oturuyor. Uzun bir süre açlık hissetmiyorsun.
Ne dedim buna?
Bakla. Şu. Tahinli bakla ezmesi. Evet.
Tadına bakabilir miyim?
Tabii ki bakabilirsin. Bu biraz böyle bakla ağırlıkta ve tahin ağırlıkta bir şeydir.
Severiz hocam.
Evet. Humus tarzı bir şey. Bu tabii üzerine süslemeler yapıyoruz. Biz işte turşusunu koyuyoruz, zeytinyağını koyuyoruz, sarımsak limon sosu, humus gibi yapıyoruz yani senin anlayacağın. Farklı bir şey ortaya çıkıyor.
Allah Allah.
Evet, bakla. Çok proteinli.
Bakliyat gibi baklama.
Evet, evet bakla e, orijinali şöyle, baklanın, fasulyenin daha büyüğünü düşün, kahverengi.
Abi çok enteresan bir tat aldım.
Çok çok acayip bir tadı var bunun.
Yani bir çiğ bir tat var.
Evet.
Orijinal çiğ bir tat var.
Evet.
Bakladan geliyor herhalde o.
Evet tabii ki.
Bir de tahinle birleşmiş.
Tabii. Tahinle birleşiyor. Tabii tabii tabii. Ortaya acayip bir şey çıkıyor.
Abi bu lezzetler nasıl biliyor musun? Böyle gerçekten enerji yiyormuşsun gibi hissettiren.
Ya zaten buraya gelen misafirler genelde dediğim gibi o falafel tabağı aldığı zaman dört tane mezeyi ve beş tane falafel aldığı zaman çoğu arkadaş ekmek yemiyor bile.
Bana ben öyle hissediyorum gerçekten. Şuraya geldiğimde.
Yani ya inanın gerçekten o ekmek yemeden o senin karnını doyuracak bir şey oluyor.
E biri ben.
Yani kombinasyonu öyle ayarlamışız ki. E, tabii bizim ekmek sınırımızda sıkıntı yok ama inanın çoğu müşterimiz ekmek yemiyor.
Hı
Çoğu misafir, misafirimiz ekmek yemiyor.
hı. Şimdi ne var bunda hocam?
Bunun içerisinde nohut var, yeşillikler var, e, baharatlar var, karbonat var. Bu şu an tabii karbonat bunu e, şey nasıl söyleyeyim, puf yapsın diye.
Karbonat niçin? Hmm.
Çıtır ve puf yapsın diye. Eğer o olmazsa çok kemik gibi olur. Un yok. Un kesinlikle dediğim demin dediğim gibi falafeli şu an e, Orta Doğu'da ve burada bizim duyduğumuz kadarıyla, yanlış biliyorsak bizi lütfen gerçeğini bize söyleyin. Bizim duyduğumuz kadarıyla unsuz yapılan tek yer burası diye biliyoruz.
Ha, peki o zaman onu böyle bütün tutan şey ne oluyor?
Ya bunu biz şöyle, biz içine hiçbir katkı maddesi kullanmıyoruz. Onun bazı formülleri var. O formülleri yaptığımızdan dolayı kesinlikle hiç dağılma olmuyor. Şimdi göreceksiniz zaten kesinlikle falafelde sanki un varmış gibi. Un bağlayıcıdır çünkü. Un olmazsa normalde dağılması lazım ama bizim falafelimizde kesinlikle
Evet işte onu diyorum. Hı.
Bakın şöyle kalıp kalıp şeklinde çıkartıyoruz ve hiç dağılma olmuyor. Hatta şimdi seni de dökmeni istiyorum, de, denemeni istiyorum. Bakalım yapabilecek misin? Şöyle aparatın bir kolu var.
Hı hı.
Şunu parmağımızı aşağı doğru ittiriyoruz. Bir kaşık yardımıyla da içine doldu, içini dolduruyoruz. Sonra o pimi evet yukarı doğru itekliyoruz.
Bırakıyoruz. İtekliyoruz.
Hepsi bu. Elmar geldiği zaman, geçen de geldiğinde kömbe yaptırdık. Bugün de geldiğinde falafel yaptırıyoruz. Yavaş yavaş mesleği öğretiyoruz. Biz emekliliğe ayrılacağız.
Abi bak şimdi. Bu geliyor içine.
Evet. Şu boşluğa doğru. Evet. Aynen.
Bir tane daha yapayım mı?
Harikasın. Yap bir tane daha. Evet.
Abi bir kaşık alıyoruz. Bunu aşağıya çektim.
Evet. Kaşık aracılığıyla onu, evet.
İçine koydum.
Aynen.
Temizledim.
Evet. Boşluk neredeymiş?
Gönderiyorum.
Boşluk şurada. Tamam, o boşluğa koyabiliriz.
Allah aynen.
Harikasın. Tamam.
Yapalım mı biraz daha yeter?
Yapalım. Yapalım.
Bir tane daha yapalım.
Tamam, bir tane daha yapalım. İçini koyuyoruz.
Ya ben ama bunun hazırlanmasını merak ettim ya. Yani unsuz bir falafel. Çünkü herkesin şu an gluten bir yaralı bir yeri olmuş.
Hassasiyeti var. Evet, hassasiyeti var. Evet, boşluğa koyabiliriz.
Şuraya koydum.
Aynen. Çok güzel. dört yüz gram civarındadır. iki bardak su koyduğun zaman sekiz yüz grama denk geliyor. Hemen hemen bir kilo. Bundan da kırk elli tane falafel topu çıkıyor. Az önceki gördüğünüz gibi.
Bu şey mi? Hazır nohut, nohut mu ya?
Hazır, biz yapıyoruz bunu gene. Nohutu evet makinede çekiyoruz ve içine...
Yani şunu merak ediyorum. Bu, bu mu?
Hayır, bu bu değil. Tabii ki bu değil. Bu çiğ.
Bu çiğ.
Tabii bu nohut e, ıslanıyor. Bu da kuru nohutla çekiliyor. Bu ayrı bir şey, o ayrı bir şey.
Hmm.
Bu, bu nedir? İnsanlar donuk almasın, sağlıklı beslensinler diye bundan yaptık biz. Bunun üretimini yaptık.
Bu da falafel.
Aynen falafelde ve kesinlikle içinde un yoktur.
Falafel topları pişerken bu hikaye nereden geliyor? Bildiğim kadarıyla Hataylısın.
Ben Hataylıyım ama şöyle, tabii ki Hatay'da falafel yok. Onu söyleyeyim.
Evet.
Yani İstanbul e, falafele daha yakın Hatay'dan. Hatay'da mezeler çok. Et ikinci plandır. Ha, etimiz vardır. Kağıt kebap, tepsi, et, tuzla tavuk ama bizim asıl şeyimiz Hatay'da mezedir. Sulu yemeklerimiz çok güzeldir. Mesela boraniyemiz vardır mesela. Bizim dolmamız, sarmamız bile farklıdır. Anlatabildim mi? Hatay'ın sarma içi, kısırımız farklıdır. Yani bizim birçok ya biberli ekmeğimiz, katıklı ekmeğimiz, işte kömbemiz, yani bizim Hatay'ın o kadar çok yan yemekleri var ki bildiğiniz gibi değil. Yani et, mesela biz et Adana diyoruz, Antep diyoruz. Onlar da bize meze derler. Yani mezeci olduğumuzu bilirler. İstanbul falafele daha çok vakıf. Suriyeliler geldikten sonra İstanbul daha çabuk öğrendi, daha önce öğrendi. yirmi yıldır Hatay'da mesela Suriyeliler var. Bir Türk'ün falafel işini yaptığını görmedim. İlk benim bu işte.
O zaman yani şöyle diyebilir miyiz? Sizin mutfak merakınız evden mi geliyor o zaman?
Ee, yok tabii ki dededen geliyor.
Yoksa dededen geliyor.
Atadan geliyor tabii ki. bin dokuz yüz e, yaklaşık kırk iki kırk üç yılında, e, hatta tam bilmiyorum ama elliye yakın olması lazım. İlk Reyhan'da humus lokantası açtı benim dedem. Yani üçüncü kuşak biz oluyoruz. Yani o humusun verdiği meraktan diğer dallar geldi.
Üçüncü kuşak.
Zaten bir işin geçmişi olmazsa geleceği de olmaz. Biz geçmişten bir şeyler aldık. Biz de ileriye farklı tabii yorumlar katarak bir şeyler yapmaya çalışıyoruz.
Dede mesleği diyorsun.
Dede mesleği. Tabii ki dede mesleği.
<laughs> Çok iyi. Falafellerimize bakayım mı?
Heh, aynen.
Evet, şu an piştiler mesela.
Hmm.
Şu an bekliyoruz bunu. Yağ süzülecek.
Bu nasıl ya?
Tamam.
Un olmadan.
Hiç dağılma yok. Hiç bak gram dağılma yok.
Burada o zaman abi senin söylemediğin bir sır var o zaman ki.
E, mutlaka vardır. Yani her ustanın mutlaka bir sırrı vardır.
<laughs>
Ben şöyle söyleyeyim, artık yıllarca sadece falafel yapmaktan değil, birçok e, yaptığın şeylerden feyiz alarak ortaya bazı şeyler çıkıyor. Yani bunun unsuz olmasının başka yemeklerden esinlenerek unsuz olması gerektiğini düşünerek zaten öyle bir şey ortaya çıkardık. Biz falafele yoğunlaşalım, aman unsuz yapalım diye ortaya çıkmadı aslında.
Vardı böyle bir şey, falafelde uyguladım.
Evet, aynen böyle bir teknik vardı başka bir şeyde. Biz de falafelde uyguladık. Yani o aslında geçmişte yaşadığımız bazı olaylardan esinlenerek bu ortaya çıktı. Bazı şeyleri çok iyi araştırmaktan kaynaklanıyor. İşe iyi dalmaktan kaynaklanıyor. İşi çok sevmekten kaynaklanıyor. Ben işi çok seviyorum. Zaten ne iş yaptığın önemli değil, bir işi nasıl yaptığın önemli. Ben işimi severek yapıyorum. Severek yaptığım için e, iş de bana bakıyor. Ben işe bakıyorum, iş de bana bakıyor tabii.
Sence abi senin hazırladığın şeyler kendi ideyandan mı gelen bir şey yoksa müşteri taleplerine göre yapılan şeyler mi?
Ha şöyle, bizim mesela burada özünü bozduğumuz bazı e, mezelerimiz oluyor. Yani nasıl oluyor? Özünü bozduğumuz demeyeyim de. Mesela buraya gelen misafirler, mesela bizim orada Hatay'da humus bol sarımsaklı, bol zeytinyağlı, bol limonlu yenir. Buraya gelen misafirler diyor ki az sarımsak olsun, az yağ olsun, az limon olsun. Ne oluyor? Kaderi değişiyor. Yani biz aslında o özünü bozmak istemiyoruz ama tabii ki misafirin tepkisine göre biz de burada onların yönlendirmelerine göre bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Ki bizim aslında işimize hiç gelmiyor. Aslı bozuluyor.
Dün bir arkadaşımla sohbet ediyorduk. Yemek yapmak sanat mıdır, tasarım mıdır diye bir sohbetimiz vardı.
Evet.
Bak size de söyleyeyim arkadaşlar.
Evet.
Diyor ki eğer kendinden gelen bir şeyle yapıyorsan, kendi işte kreatifliğini katarak bir şey hazırlayıp sunuyorsan bu sanattır. Ama karşı tarafın taleplerine göre bir şey hazırlıyorsan bu da tasarımdır.
Ha şimdi tasarım da biz...
Ve sanat ve tasarım arasındaki çizgi o yemekteki o.
Ben de şöyle söyleyeyim o zaman. Ben tasarım yapıyorum. Yani ve onu da sanata tabii ki dönüştürmeye çalışıyorum ama dönüştürürken e, karşımdaki insanların da dikkatini e, kayda değer alarak onu yapmaya çalışıyorum.
Evet.
Yani özünü bozmadan, e, onları da kırmayacak şekilde, benim de e, özümü bozmayacak şekilde ortaya bir şeyler tabii ki çıkarmaya çalışıyorum. Bu da çok önemli benim için. Yani özü bozulmuyor.
O zaman, o zaman hem sanat ve hem tasarım yapıyorsun.
Aynen öyle. Şimdi sen böyle bir tadına bak. Kıtır kıtır.
Hmm.
Değil mi? Nasıl?
Vallahi lezzetli.
Lezzetli değil mi?
Şeyi anlamaya çalışıyorum. Unsuz.
Halen unsuz nasıl olduğunu düşünüyorsun değil mi?
Hı hı.
Dağılmadığını. Halen bak yerken bile dağılmıyor. Düşün.
Çok iyi ya. Yemin ederim. Bir de abi yediğin şey sağlıklı yani o.
Bak sanki bir de
Çünkü vücudumuz aslında bizimle iletişim kuruyor. O yüzden vücudumuza iyi bakmamız lazım. Gerçekten sürekli et yemek iyi bir şey değil.
Değil.
İşte o yüzden nohudun ben destek, her zaman destekliyorum. Yani çiğ oturup nohut kaşıklayıp yiyebilirim.
Ya yiyebilirsiniz.
Öyle bir şey.
İşte Tanrı'nın bize bahşettiği bir hediye. Bizim bir midemiz ama mide için binlerce yiyeceğimiz yemek var. Benim hep bir e, aklımda olan bir şeydir. Tanrı bize bir mide veriyor ama onun için, o mide için binlerce, on binlerce yemek veriyor. Meyve veriyor, sebze veriyor.
Yasin abiden bazen öyle sohbetler çıkıyor ki böyle ağzın açık oturup dinleyesin geliyor.
Allah razı olsun.
Bir sos yapacağız galiba.
Evet, şimdi bir evet, tahinli humus sosu da yapacağız.
Tahin sosu yapacağız. Vegan bir tahin sosu.
Ee, tabii tahinli humus sosu.
Tahinli humus sosu mu?
O, bu genelde falafelin e, dürümlerde biz kullanıyoruz. İçine kullandığımız bir sostur. Kimi yerde yoğurtla yaparlar ki ben yoğurtla yapmıyorum. Çünkü buraya gelen misafirler vegan da tükettiği için humus, tahin, tuz ve limon e, tuzuyla yaptığım bir sos var. Ekşimsi ama çok güzel, çok tatlı bir tadı var. Tahin ağırlıklı bir sostur.
Evet.
Onu birlikte yapacağız şimdi. İstersen yapalım.
Vallahi olur, yapalım. Abi bak şimdi bir dürüm yapacağız. Ne koydun kankam?
Antikya sosumuz, patates, süzme yoğurt ve yeşil nane var bunda. Şöyle. Turşumuz oluyor. Salatamız ve yeşil nane koyuyoruz yine de. Ve geldik kapatmaya. Sonra ardından üç tane falafelimiz. Şöyle kapatıyoruz.
Bu müşteri istedi sanırım.
Evet.
Bak işte abi bak burada da bu sos hikaye. Birazdan o sosu yapacağız. Gerçekten hikaye bir sos.
Ben hep söylüyorum, ne iş yaparsan yap, işini severek yap diyorum. Ne iş yaptığın önemli değil, işi severek yapman önemli. Sabah uyandığında işe geliyorsun, mesela enerjin kötü, işi, işe isteyerek gitmiyorsun. O zaman bittin. Yani sen kendine de, personeline de, gelen misafirine de duygunu geçiremezsin.
Geçmiş olsun.
Anlatabildim mi? Ama işe heyecanla gelirsen, işi severek yap. Ben mutfakta kendimi kaybediyorum mesela. Bir şeyler uğraşıp yapıp ve onları birilerine test edip onaylatmak benim hoşuma gidiyor. Keşfediyorum, bilmediğim şeyleri soruyorum, öğreniyorum. Her şeyi biliyoruz diye bir şey yok. Öğreneceğiz. O yüzden ben mutfağa girdiğim zaman başka bir dünyada oluyorum. Enerjim yükseliyor. Bu sefer personelimle mutlu olarak konuşuyorum. Gelen misafire mutlu davranıyorum. Akşam olduğunda kasama bakıyorum, mutlu ayrılıyorum. Yani sonuçta ben ne veriyorsam o da bana veriyor.
Geri geliyor.
Ama eğer gerçekten psikolojim bozuk, canım sıkılıyor, işe geldiğim zaman hakikaten o gün kasa yok. O gün kasa göremiyorum.
Hı hı.
Sen ne kadar enerjini yüksek tutarsan işte sana o kadar bakıyor.
Abi sen anlat ya humusu anlat. <laughs> Humusun hikayesi hocam, nereden geliyor humus?
Abi dediğim gibi dedem benim, işte ben üçüncü kuşağım. Benim annemin babası bu işi yapıyor. Tabii Halep'li aslen kendi de. Çok eski zamanda dedelerin dedenin dedesi geliyor. Dede Halep'ten e, bu humusu e, sütlaç ve çorba işine giriyor. Bir restoran açıyor. Ama üçü de birden iş iyi gidince İkisini akarte ediyor, biri üzerine ağırlık yapıyor humusa. Ve şu an günde yaklaşık dört yüz beş yüz kilo satar. Saat üçte dörtte de dükkanı kapatır. Reyhan'da halen devam ediyor. Dayımın çocukları halen devam ettiriyor. Dede de şöyle, Küçükçekmece'de eskiden fabrikası var. Bu yurt dışına Amerika'ya gidiyor. üç üç buçuk yıl kalıyor. Geliyor, olmuyor. Geri Reyhanlı'ya geçiyor. Humus işine işte sütlaç ve çorba işine başlıyor. Onlar olmayınca humusa yoğunlaşıyor. Yani aslında onlar oluyor ama çok yoğunluktan birine, birinin ağırlık vermek istediğinden humusa geçiyor. Yapıyor yapıyor ama yıllarca yapıyor, istediği randımanı alamıyor. Randımanı alamayınca çok meşhur bir humus ustası var Halep'te, Abu Abdo diye. Altı nesildir o işi yapıyor. Yanına gidiyor. Diyor ki ya diyor ben bu formülü diyor bana öğret diyor, ben Reyhan'ı da yapacağım diyor. Adam da diyor ki bana diyor bir klima alırsan diyor, bak sene yani bu çok eski yani bu altmış yıllık bir hikaye, elli altmış yıllık bir hikaye. Bana diyor klima alırsan diyor ben sana diyor bunu mesleği öğretirim diyor. Tabii deden de o zaman Amerika'ya gitmiş, üç üç buçuk yıl kalmış, bağlantısı var. Yanlış hatırlamıyorsam ismi Westinghouse, pencere tipi eski büyük klimalardan getirtiyor. O zaman bir araba fiyatı sırf o formülü öğrenmek için. Öğreniyor ve o gün yapıyor, yaptığı gün bütün müşterilerine bedava humus dağıtıyor. Ben diyor formülü buldum diyor. O öyle bir başlıyor tabii. Çok eski bu, elli altmış yıllık bir hikaye. Dedenin bize anlattığı hikayedir, hikayedir bu. Tabii ondan sonra üçüncü nesil olarak biz ondan aldığımızı üstüne bir şeyler katarak buraya kadar getirdik. Şu an İstanbul'da bunu yapıyoruz. Halen Hatay, Reyhanlı'da abim ve dayılarımın çocukları ayrı dükkanlarda bu işletmeyi devam ettiriyorlar. Yani hemen hemen humusu ilk Türkiye'ye getirenlerden birileridir.
Şimdi abi tahinli bir sos yapıyoruz.
Evet.
Tahinli sos vegan bir sos arkadaşlar. Merak edenler için ve çok lezzetli bir sos ya. Fresh.
Humus koyuyoruz. Ben niye bunu da yapıyorum? Şimdi bu e, çalkalayınca güzel oluyor bunda. Kabda shaker, shaker, evet shaker yapıyoruz bunda.
Shake, shake mantığı direkt.
Tahin koyuyoruz. Ve olmazsa olmazı limon tuzu koyuyoruz. Şöyle bir kaşık kadar koyuyoruz. Ve tabii ki biraz da normal tuz. Biraz. Biraz da su koyduk. Koyduktan sonra çalkalıyoruz. İyice çalkalıyoruz, çalkalıyoruz, çalkalıyoruz. Yediriyoruz. İyice birbirine geçiyor. Ve bunu şöyle test ediyorum ben. İlk önce sana bir test ettirelim.
Abi
Çok güzel bir tadı var. Ben bayılıyorum bu sosa. on numara. Falafelin kaderini değiştiriyor değil mi?
falafelin gerçekten kader hikayesi ve şu alttan alttan çok tatlı şey vuruyor. O limon.
Limon tuzu. Limon bu kadar güzel olmuyor biliyor musun? Limon tuzu ve biraz da tuz.
Oha.
Tuz da o çok ekşiliğini alıyor biliyor musun?
Abi çok lezzetli.
Başına limon tuzu koysa çok ekşi olur mesela. Bak,
Abi tahin, humus. Bu Arap kültüründen mi geliyor abi?
tabii ki, tabii ki. Şimdi dene. Hatta pul biber kimyon da koyabilirsin onun. Ben diyorum hep tahini seviyorsan bu sosu seversin.
Abi humusun içinde ne oluyor peki?
Nohut, tahin, tuz ve su. Başka bir şey yok. Pişirim şekilleri var onun işte. Humusun da püf noktası tahindir. Tahin kaliteliyse humus güzel çıkar. Tahin kötüyse humus kötü çıkar. Bu kadar basit. Bu esnada sos nasıl? Efsane bir şey ya.
Çok iyi ya. Gezen sandviç yedin değil mi sahilde?
Tabii ki yedik ya, kızımla çocuklarla yedik ya.
Tabii tabii.
O da senin içinde kullandığın o sos da çok güzel. Sarı. Neydi o sos?
Hı hı.
E, mayonez ama ne?
Köz, köz biber sosu. Geçen gün abiyle beraber yaptığımız kömbeler.
Olmazsa evet.
Bunun içinde bir baharat kullanıyor abi. Hatay'dan gelen özel yedi karışımlı baharat.
Evet, e, içinde karanfil, zencefil var, tarçın var, mezeke sakızı, damla sakızı var. Kömbe baharatı olarak satın alıyoruz. İstesek biz de tabii yapabiliriz. O şekilde geliyor ve onun bir ayarı var. Mistik bir tadı oluyor. Sen de o gün kokladın. E, etraftan acayip böyle bir tarçınlı, e, acayip koku ki böyle bir şey yok ya, böyle bir koku.
Bir koku tabii canım ya.
Hele zaten kömbenin en güzel, benim yanımda en güzel kömbe hurmalı. Hurma başka bir şey ya.
Efsane ya, yemin ederim.
Çikolata mukalata hikaye.
Bak şimdi arkadaşlar ben niye buradayım, ben size bunu anlatayım. Biz Yasin abiyle bir yıl oldu mu tanışalı?
Tabii oldu.
Burada mı tanıştık yoksa dükkanda mı tanıştık?
Ha, burada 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 ilk, ilk önce burada yemek yediğinde.
Yeni aynen. Bura, bura yeni açılıyordu. Ben böyle geliyordum, girdik, tanıştık.
Evet. Evet. Evet.
Şimdi bak onun üzerine onlarca defa görüşmüşüz. Bugün tekrar bir aradayız ve YouTube videosu çekiyoruz.
Tabii. Evet.
Yasin abinin her şeyden ziyade bir öğreticiliği var.
Allah razı olsun.
Bir bağlayıcılığı var. Ben onu senden gerçekten alıyorum.
Yaşan, yaşanmışlıklar var. Ee, biz de tabii o yaşanmışlıkları hikaye halinde anlatmak ve onu anlatabilerek ben karşı tarafa bir şeyler geçirebilmek benim e, tabii ki hoşuma gidiyor.
Ve
En azından benden her geldiğinde bir şeyler öğrenmiş oluyorsun.
abi evet ya, yani o demek istediğim şey o.
Evet.
Ben gerçekten buraya her uğradığımda illa bir şey öğreniyorum veya bir şey böyle dank ediyor çıkıyorum. O yüzden bu videoyu çekmek istedim. Belki kısmet olur, daha çok sohbetimiz olur, daha çok sohbet ederiz.
İnşallah tabii ki, tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Ee, o yüzden sizinle de bu videoyu çekmek istedim aslında. Hikaye oradan geliyor. Yasin abiyle tanışıyoruz.
Tabii ki. Biz de e, tesadüfen burada tanıştık ama sandviçini de yemek denk geldi. Hakikaten yani biz usta olmamıza rağmen, bu işlerin içinde olmamıza rağmen yani bana gerçekten, gerçek anlamda soruyorsan ben onda on veriyorum. Sandviçin sosuna deli oldum hatta.
Abi
Gerçekten o sos çok çok özel bir sos. Hatta bir sosumu da seninle ilerleyen zamanlarda paylaşacağım. Sen sandviçe geçtiğin zaman benim yanıma geleceksin. Ben sana çok güzel bir sos öğreteceğim. O sosla da bir dene bakalım nasıl gidecek. Bana ait bir sos ama tabii senin de bu sosta hakkın var.
eyvallah.
<laughs> Eyvallah.
Ne yapalım? Ee, bitirelim mi videoyu yavaştan?
Bitirelim istersen. Şöyle söyleyeyim, buraya geldiğin için, bizimle burayı ve bizi paylaştığın için sana gerçekten teşekkür ediyorum. Şu an yanımda Bülent Bey yok, ortağım. Bülent Bey'in de çok çok selamları var. Zaten özellikle beni aratma dedi.
Aleykümselam.
Ben de ona selam söyleyeyim, selam ileteyim. Buraya geldiğin için mutluyuz. Tabii bilmeyenler, görmeyenler buraya gelsinler. Hatta senin selamını iletsinler. İşte biz bu videoyu izledik geldik desinler. Biz de elimizden gelen ikramları yapmaya çalışalım.
Çok ya.
Bir şu da var, parası olana da olmayana da kapımız açık. İnsanlık ölmedi. Önce insanlık, sonra para. Para bir şekilde zaten geliyor.
Abi eyvallah.
Eyvallah.
Büyüksün.
Allah razı olsun.
Ee, evet, ne diyecektim? Bir şey diyecektim ya. Abi teşekkür ederim davetin için.
<laughs> Eyvallah, tabii ki.
Ya biz bu, bugün değil, ben abi her haftanın iki günü Kadıköy'deysem üç günü buraya uğradığım bir yer.
Evet. Tabii ki uğruyor. Tabii ki. Allah razı olsun.
Gerçekten abi kaliteli, böyle yerken böyle fresh hissettiğim bir yer.
Allah razı olsun.
Yiyip çıktığın zaman çayını da veriyor abi bize, hurmalı kurabiye de yediriyor, gönderiyor her seferinde.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki. Köm, kömbemizi de tabii ki her zaman, her zaman, her zaman.
Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Ee, arkadaşlar video ile ilgili yorumlarınızı bekleriz.
Geldiğin için ayağınıza sağlık.
Abone olabilirsiniz kanalımıza. Diğer videolarda görüşürüz.
Görüşmek üzere.